Evet arkadaşlar, yetmiş iki model Alman Ford'umuzun iç dizaynını bitirmiş bulunuyoruz. İç dizaynını videolarını bir bakalım. Evet, yıldız tavan çalışmamız. Direkler led. Masamız elektrikli. Arka üçlü koltuğumuz, buzdolabımız, koltuk altı. Ön tarafta ön tarafta kahve makinemiz ve multimedya takıldı. Hoparlörümüz kapı döşemelerine aynı şekilde yıldız tavan ön tavanda da var. Bu şekilde körüklü koltuklar. Bu şekilde Ford'u iç dizaynını bitirmiş bulunuyoruz. Müşterimize hayırlı olsun. Evet, şimdi iki bin yirmi iki model Vito'nun iç dizaynına geçiyoruz. Evet, bir an önce yetmiş iki model Ford'u tanıtmıştık size içini. Şimdi de iki bin yirmi iki Mercedes Vito'nun iç dizaynını gösterelim. Araçlarımızın ikisi de bitti. Ön tarafında yıldız çalıştık. Arka taraf bu şekilde. Hostesimiz hem buradan kontrol panelinden, hem buradan masalarımız sağ sol. Aynı şekilde buradan da devam ediyor. Evet, iç aydınlatmamız bu şekilde. Ceplerimiz, tavandaki ambiyans rengimiz, koltuklarımız zaten ileri geri bu şekilde panelden. Aracımız müşterimize hayırlı olsun. Herkes için teşekkürler. Her şey için tekrar.
Ve buzdolabımız da burada. Koltuklarımız ön taraf, baldırlar bu şekilde ayrı ayrı bu şekilde. İç aydınlatmamızın rengini zaten bu şekilde istediğimiz renk yapabiliyoruz. Televizyon ara bölmemiz bu şekilde. kırk inç televizyon kullanıyoruz. Evet, her şey için teşekkürler.